Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılışı yapacağız ama bu sefer en çok istediğim mikrofonu aldım arkadaşlar. En çok merakla beklediğim mikrofonum sonunda geldi. HyperX Quadcast arkadaşlar. Şöyle bir mikrofon aldım. Yayınlarda ve videolarda sesim daha iyi çıksın diye. Artık bundan sonra daha çok canlı yayın yapacağım. Böyle bir mikrofon aldım arkadaşlar. Kutu açılışı yaparım. Biraz da inceleme videosu yapacağım arkadaşlar. Sesi nasıl geliyor ben de bilmiyorum. Merak ediyorum. Daha yeni geldi. Yeni açacağım kutudan. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum. Eski mikrofonum vardı. Attım. Attım gitti arkadaşlar onu. Çünkü çalışmıyordu. O da bozuldu. Şunun mikrofonu var. E, kulaklığımın. Ama bu da çok güzel değil yani. Ses kalitesi çok güzel değil. O yüzden bunu aldım arkadaşlar. Şu anda sesim tabii ki telefondan geliyor. Telefonun mikrofonu artık nasıl bilmiyorum. Onu göreceğiz. Büyük ihtimal çok güzel değil zaten. Ee, biliyorum çünkü telefonun mikrofonunu. Şöyle oha lan aç, açmaya başladım ben. Neyse şöyle göstererek açayım arkadaşlar. Ee, şöyle bir garanti belgesi. Şöyle bir e, genelde kimsenin okumadığı, sallayıp attığımız, yaptığımız bir şey. E, ıvır zıvır. Şöyle çıkartalım bakalım arkadaşlar. Çok para verdim lan ben buna. Bir like atın ha. Vallahi içim yanmasın ya. Çok para verdim arkadaşlar. üç bin ne üç bin lan pardon. Söylemeyeyim ya. Söyleyeyim söyleyeyim. iki bin sekiz yüz lira para verdim ya. Böyle ekonomi mi olur ya? Çıkardık arkadaşlar. Kutu şöyle bir şey çıkıyor içinden. Şunu şöyle koyayım. Şekil dursun. O kadar para verdik değil mi? Neyse. Ya ne diyordum ben? Heh. Şöyle bir şey arkadaşlar. Hemen çıkartalım bakalım. Nasıl bir şeymiş. İnşallah düşürmeyiz. Çok para verdik çünkü. Oğlum ben niye sürekli bunu söylüyorum ya? İçime oturmuş demek ki. Şöyle bir şey çıktı. Bunu kenara atıyoruz. Evet arkadaşlar. Yavru burada. İçinden bir şey daha çıktı. Düşürmek istemiyorum. HyperX Quadcast mikrofonum burada arkadaşlar. Bunun denemesini yapacağım. Bakalım sesi nasıl geliyor merak ediyorum. Hani telefon mu bu mu? Şu an te- oğlum kameram bile yok ya. Telefondan çekiyorum ya. Neyse. Bu arada bu işte. Cihaz bu arkadaşlar. Şurada bir ses kısma falan filan yeri var. Şurada depesinde bir dokununca sesi kesiyormuş. Öyle bir şey var. Bir de şurada işte sağdan şey önden arkadan sağdan soldan donat tarzı, yani şöyle bir şey var. Sesin nereden gelmesini istiyorsanız falan filan. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bakalım e, ses kalitesi benim istediğim mesafede, yani nereye koyacağım ben o ağzımın içine koyup da oynayamam herhalde şöyle. Şuralara falan koysam Oyun oynarken şu mesafeden hani şöyle bir, bir buçuk karış falan bir mesafe. Bir deneyeceğim bakalım bu mesafeden ses nasıl çıkacak. Umarım güzel çıkar. Şöyle çok da uzaklaştırmak istemiyorum ama çok da yakınlaştırmak da istemiyorum. Yani şu mesafeden bana bakarak ses nasıl çıkar çok merak ediyorum. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Ben bunun bir kablo bağlantısını yapacağım. Ee, şöyle bir örgü kablo çıkıyor arkadaşlar içerisinden. Bayağı kaliteli bir kablo. Herhalde o kadar para verdik çıksın yani. Bir de şöyle benim bir tane mikrofon standım vardı. Bu çok büyük yalnız. Ee, metal olması çok güzel. Ben buna bir metal küçültücü bir şey bulursam belki o standı kullanırım. Hani böyle başka YouTuber'larda görüyoruz, özeniyoruz ya. Ha, onun gibi böyle buradan gelen böyle yukarıdan bakan bir mikrofon şekli de bir denerim. Ama bunun küçültücüsünü bulmam lazım. Bu benimki olmuyor çünkü. Neyse, sözü fazla uzatmadan hemen geçelim. Ee, bunun açılışını, kuruluşunu yapayım. Arkadaşlar kurulumu çok basit deniyor. Ben de başka yerlerden inceleme videosu izledim ya. İncelemeden almam ben bir şeyleri. Neyse, bunu şöyle arkasına takıyoruzmuşuz. Şurada bir yeri var arkadaşlar. Şuradan şöyle takıyoruz. Göstereyim mi? Heh. Şuradan takıyoruz arkadaşlar. Şöyle takamadım tabii. Ha bir de bu arada arkasında bir de e, e, kulaklık için, hani buradan kulaklık için, kulaklığı buraya takmak için içerisinde ses kartı var çünkü. Kulaklık için bir kulaklık çıkışı var ama onu kullanacağımı zannetmiyorum. Bayağı bir uzun bir kablosu var. Hemen ben bunun bir kablosunun montajını yapayım. Ondan sonra sesimi buradan almaya başlayayım. Bakalım nasıl çıkacak arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba. Arkadaşlar ben bunun kurulumunu yaptım. Şöyle bir şey. Yani bunu tabii ki kurdum. Yani kurulumu çok basit. Kabloyu takıyorsunuz, bitiyor arkadaşlar. Şurada ses var. Bu arada sesim buradan e, geliyor. Yani telefondan da geliyor, buradan da geliyor ama söyleyeceğim. Şu an sesim bundan geliyor. Hani şöyle bir karış mesafeden böyle geliyor sesim. Şu anda e, şöyle göstereyim arkadaşlar, görünüyorsa. Şu anda hiçbir filtre falan yok. Filtrelerin hepsini kapattım. Yani olduğu nasılsa o şekilde son ayarda bu mesafede, bir karış mesafede böyle geliyor. Kısınca işte nasıl geliyor bilmiyorum. Siz biliyorsunuz artık. Şu an e, gelmiyor olabilir. Hemen şöyle bakacağız. Mikrofonumuz ne ayarlı? HyperX Quadcast mikrofon ayarlı. Evet arkadaşlar, bu bu şekil. Şöyle iki karış mesafe, tam şöyle iki karış mesafe var. İki karış mesafeden böyle ses geliyor. Artık nasıl geldiğini göreceğiz. Belki bir gürültü bastırma filtresi ve şey e, ekleyebilirim. İçerisinde pop filter var ama ben yani böyle dışarıda, benim dışarıya çok yakın çünkü odam. Oradan gelen sesleri engellemek için bir gürültü bastırma filtresi falan kullanabilirim. Eğer mesafe az olursa, yani mesafeye göre sesim az çıkarsa, ben biraz sese takık biriyim. O yüzden üç, üç, dört tane mikrofon değiştirdim. Ee, sese takık biri olduğum için belki kazanç filtresi ekleyebilirim. Şu an domates biber satan bir dayı geçiyor arkadan. Belki onun sesini bile duyuyor olabilirsiniz. Ayrıca şöyle bak, şöyle göstereyim.
Dokunduğun anda ışık sönüyor. Onu da şu an telefondan duyuyorsunuzdur. Işık sönüyor ee, ve ses gidiyor yani. Burada gidiyor. Açınca da geri geliyor. Ee, artık onu yönlendireceğiz. Bakacağız. Şu mesafeden, yani ben şöyle size böyle yan dönüyorum, kusura bakmayın. Şu mesafeden ses nasıl geliyor onu bilmiyorum. Hani direkt bana bakıyor ses. Bu arada evet bana, tamam. Her neyse, bu, bu mesafeden nasıl çıkıyor onun ayarlamalarını yapacağım arkadaşlar. Ben kendime göre ayar yapacağım. Şurada da fanım var ha. Yani sıcak çünkü. Neyse, ben kendime göre ayar yapacağım arkadaşlar. Ayarlardan sonra bakacağız artık nasıl nasıl değil ya da ses bana daha nasıl net gelir veya karşı bana niye geliyorsa karşı tarafa ses daha nasıl net gider. Onun ayarlarına bakacağım. HyperX, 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 HyperX Quadcast mikrofonunun tanıtımını yaptık. Bundan sonra canlı yayınlarda bunu kullanacağım. Yalnız bu açıdan da güzelmiş ha. Ben canlı yayınlarda bunu mu kullansam acaba webcam olarak? Telefonu mu kullansam? Telefonda nasıl kullanılır bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Böyle. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bu arada ben buna niye konuşmadım lan? Telefonu konuşuyorum. Arkadaşlar bay bay.